Like atmayanlara sarı kart ve hakem simülatörü hoş geldiniz. Bakalım Malatya Şırnak maçımız varmış. Oyna diyoruz. Hazır mıyız? Maç başlıyor bebeğim. Maçı başlattık. Şırnak Malatya maçı başlıyor. Hemen gittik oraya. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Hemen bakalım ne olmuş. Oynat Uğur'cum. Kafaya zıplamış. Ha! Voleybol mu oynamış? Ne yapmış? VAR'a gitmek istiyorum ama param yok. Göremedim ki. Para yok. Ya VAR'a gitmek için bir hakem niye para veriyor ya? Ha şurada ücretsiz varmış. Çok güzel oldu bu. VAR'a gidiyorum, VAR'a. İzlemem lazım pozisyonu tekrar. Evet. Birinci kameradan oynat Uğur'cum. Orada kaleci mi dokunuyor? Bonus saçlı mı dokunuyor ya? İkinci kamera. Ha ikinci kamera ekstra para. Ya hakikaten bu artık. Bakayım yükselmişler. Oradan bizim Keltoş kafayı vurmuş. Kaleci uçmuş. Bak ikinci kameraya param yok ama dikkatle izleyin bak. Şırnaklı oyuncu. Bak Keltoş kafayı vuruyor. Tam gole giderken kalecinin ellerinin arasından öbürü eliyle vuruyor bak. Gördünüz mü bak bonusu. Bak kırmızı kart kardeşim. Kırmızı kart. Şşt, alo kırmızı kart. Sana kırmızı kart kardeşim. Topun kimde olacağını penaltı tabii kimde olacak? Şırnak'ta olacak. Penaltı gol. Ha, gol mü penaltı mı? Bence penaltı, gol değil. Bakalım oyun doğru kararlar vermişim. Penaltı kullanıldı. 0-0 adam kurtarmış. Ne oluyor orada düdük? Düdük resmi çıktı. Ne oluyor şu an? Ha ben neredeyim? Pardon. Ben koşamıyorum. Dur. Pozisyona yaklaşamadım. Ha, tam şimdi pozisyondayım. Aa bir şey oldu gene. Yine bir şey oldu. Bakalım Malatyalı oyuncuda top. Malatyalı top. Malatyalı. Bir şey oldu. Bence orada bir faul var. Bence Şırnaklı oyuncu faul yapıyor. Şırnaklı oyuncuya. Nerede kartın? Nerede kartın? Sarı kart. Şırnaklı oyuncuya. Şırnaklı oyuncu sarı kart kardeşim. Ondan sonra top Malatyalı oyuncuda. Sonra diyeceğiz top Malatyalı oyuncuda. Serbest vuruş kullansınlar. Güzel karar. Vallahi güzel karar. Kullanıldı serbest vuruş. Evet pozisyonun içerisindeyiz. Pozisyonun içerisindeyiz. Devre arası oluyor. Devre arası kardeşim. İkinci yarı başladı. Allah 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 Allah. Şırnak atak yapıyor şu anda. Ben de pozisyonun içindeyim. Gol pozisyonunda kaleciyle karşı karşıya vuruyor ama kaleci de kaldı. Hop geldim. Bir faul var. Evet. Şırnaklı oyuncu giderken dikkatle izleyelim. Oo şık hareket. Ay! Aa, topa müdahale. Topa müdahale gençler. Avantaj oynat mı diyeceğiz acaba? Avantaj oynat.
Yanlış karar verdim. Tüh!
Ama saçma bir şeydi. Top açıkta kaldı. Aha telefon geldi. Biri arıyor beni. Kabul et. Teklif geldi. Sahada özel Vision Ref Pro hakem gözlüklerimizi tak ve seni sponsor yapalım. Sahada gözlük takacağım. Gençler. Gözlük sponsoru aldık baby. Haydi bakalım. Maçı başlatıyorum.
Ve mücadele başlıyor. Orada bir... La top bende mi? Ben de müdahale oldum topa. Arada ben de oynuyorum galiba topla. Aa, bir pozisyon oldu. Ne olmuş bir bakalım hemen. Dur ama Vision, Pro Vision gözlüklerimle bakmam lazım ama göremiyorum ki bundan da. <laughs> Şimdi torbalı kırmızı. Torbalı bir şey yok, topa müdahale. Lan ne kıvrandı ya. Hiçbir şey yok bence, pozisyon devam. Burada işte ne diyeceğiz yani, devam, top ortada kaldı, avantaj oynat diyeceğim büyük ihtimalle avantaj oynat. Yanlış karar mı? Taraftar çok sinirli. Dur, gol oldu. 1-0 oluyor. Korner kullanılacak. Ortalık çok karışık. Pozisyonda bir tuhaflık var. Dikkatle izleyelim. Dikkatle izleyelim. Rovaşeta. E gol bu. Ne oldu? Neye kızıyor bunlar? Hemen bir VAR'a gidelim. VAR'a gittim kardeşim. VAR. İncelemem lazım pozisyonu. Bir zoom yap. Manavgat köşe vuruşunu kullanıyor. Top dışarıdan mı geliyor? O top nasıl dönüyor öyle? Bence dışarıdan geliyor bu top. Rovaşeta'yı vuruyor. Top gidiyor. Lamba gibi gol. E tamam, burada ne var? Gençler bu top net dışarıdan geliyor. Bakar mısınız nasıl falso alıyor? Böyle bir şey yok ki. Tamam. Ben ya gol diyeceğim ya da dur bakayım seçenekler neymiş? Sonraki. Ha, out. Dışarıdan geliyor bu top. Out bence. Yes, doğru karar. Out, gol geçersiz kardeşim, yes. Koş koş, devre arası. Devre arası oldu. İkinci yarı başlıyor. Allah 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 Allah, pozisyon içindeyim. Mümkün olduğunca pozisyon içerisinde durursam bak paraları kazanıyorum bak. Onu daha yeni gördüm. Şöyle koş koş, top nerede sen orada. Acele et. Ay pagan var. Dikkatle izliyoruz. Torbalı atak yapıyor. Çalım çalım. Ay topa müdahale mi? Ya topa müdahale gibi geldi ama. Dur bir VAR'a gidelim. VAR. VAR'a gittik. Şimdi tek kamerayla inceleyeceğiz. Yavaş yavaş oynat Uğur'cum. Oynat Uğur'cum çalım hareketini yaptı. Güzel bir Ronaldinho çalımı yaptı. Oradan adam kaydı. Topa ilgisi yok. Topa adam sola çekiyor. Bizimki topa dokunmuyor. Bak değmiyor topa. Doğrudan adama kaymış. Hayatını atlamış hayatına. Kırmızılı yeşilliye faul var. Yeşilli yeşilli sarı kart. Yeşilli sarı kart. Dur. Yeşilli yeşilli sarı kart kardeşim. Top da kimde? Torbalı'da. Top da Torbalı'da. Serbest vuruş. Yes! Serbest vuruş kullanıldı. Doğru karar. Gol mü out? Ay oraya yetiştim ama ne oldu? Ama oraya yetişmiştim, ne oldu? Bir oradan bir oradan bir şey gösteriyor bana sürekli. Pozisyon var. Ah, sakinim. Manavgatlı oyuncu gidiyor. Ay faul bu. Arkadan müdahale faul gençler. Torbalı faul yaptı. Uyarı verdim ona. Sonraki dedim. Top Manavgat'ta. Serbest vuruş. Yes! Çok iyi gidiyorum bu arada. Güzel. Dur, top nerede, ben orada. Top nerede? Top.
Güzel. Özel maçlar. Lig fikstürünü tamamla. Konuşamıyorum ki. Yıldızları topla carçur. Neymiş bu? Bahçe Spor, Saray Spor. Aa, Galatasaray. Fenerbahçe Galatasaray. <laughs> Ne ki bunlar diyorum ben, 3. lig takımları gibi. Gençler. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Ay bu stadyuma bak. Güzel bir maç olsun, temiz bir maç olsun. Derbi başlıyor, derbi. Allah Allah Allah. Top nerede ben orada. Top nerede ben orada. Fenerbahçe acele et. Pozisyon var. Eyvah eyvah gençler. Pozisyon var. İzleyelim. Oynat Uğur'cum. Kafa gol. E gol bu. Oo, gol sevincine bak. Orada bir faul olabilir mi sanki Galatasaraylı bir oyuncu? Galatasaraylıyım ya ben. <laughs> Hakem taraf tutan hakem. Ben bir izleyeyim ya. Ben VAR'a gittim. VAR'a gittim, VAR'a. Bir bakalım neler olmuş orada. Bir bakalım kardeşim. Köşe vuruşunu kullanıyor. Buradaki adam zıplıyor. Orada ne oluyor? Bir ayak takılıyor, bir şey oluyor herhalde. O hiçbir şey yapmıyor ama kendiliğinden düşüyor. Buz gibi gol. Fenerbahçe'nin golü bu. Aa! İtme var. İtme var. İkinci kameraya geç. Gençler itmiş. Bak itiyor. Gördünüz mü? Bizim o Galatasaraylı oyuncu itiyor. Bizim derken yanlış anlaşılmasın. Bak şu üçte daha iyi belli oluyor bak. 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 Çaktırmadan itmiş. Gol değil. Gol geçersiz. Vermem ben Fenerbahçe'ye bu golü. Bak bak bak. Bak nasıl itiyor bak. Bak hop itti, gördünüz mü? Buna uyarı verdim, uyarı. Öyle adamı itemezsin kardeşim. Gol geçersiz. Top Galatasaray'da ve serbest vuruş. Faul yap. Yes! Doğru karar bebeğim. Ne oldu? Top nerede? Allah'ım Galatasaray aldı topu, gidiyor. Galatasaray gidiyor. Icardi. Icardi. Geriye mi döndü? Ne oldu? Aa, pozisyon var. Pozisyon var, bir şey var. Ne kontrol dedi? Offside mi dedi? Bismillah. Bakıyoruz. Galatasaraylı oyuncu şutu atıyor. Müdahale var. Penaltı. Penaltı. Ve sarı kart. Hiç vara mara gitmeye gerek yok. Penaltı ve sarı kart kardeşim. Penaltı ve sarı kart. Ne diyoruz biliyor musunuz? Fenerbahçe'ye sarı kart. Sonraki penaltı. Yes, karar doğru. Ve gol oldu. Galatasaray 1-0 önde. Ben niye seviniyorum? Ben hakem değil miyim? Ama doğru kararlar veriyorum bak. Devre arası oluyor. Aha, telefon var. <laughs> Devre arasında telefon aldım ben. Hakem olarak devre arasında telefon aldım. Alo efendim.
Alo.
Kimsiniz?
Kim olduğum önemli değil. Galatasaraylı bir oyuncuya sarı kart göster.
Ney?
Galatasaraylı bir oyuncuya sarı kart göster, seni ihya edeceğim.
Galatasaray'dan bir oyuncuya sarı kart göstereceğim. Sebep?
Para vereceğiz.
Kimsin kardeşim sen?
Ya kim olduğum önemli değil.
Kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen?
Ya ne yapacaksın kim oldum kardeşim? Paraya doyacağım, paraya. Boğacağım seni paraya.
Ya kapat kardeşim ya. Kapat, beni başkalarıyla karıştırdın. Kapat. Ahlaksız teklif aldım.
Ahlaksız teklif. Beni telefonla arıyor. Alo. Galatasaray'dan bir kişiye sarı kart göster diyor devre arasında. Onurlu, namuslu, şerefli bir hakemim ben. Reddet diyorum. Öyle bir dünya yok. Vay arkadaş ya. Beni satın alamazsınız öyle parayla magayla. Evet, pozisyon var. Bakalım ne oluyor. Fenerbahçeli oyuncu. Oy, Fenerbahçeli oyuncu faul yapmış. Bak taraf maraf tutmuyorum ha. Ondan sonra ağlamayın. Fenerbahçeli oyuncu dirsek atıyor. İzleyelim. Tamam, sizin için de 50 para harcıyorum. İzleyelim. Bak yok diyenler izleyin. VAR'a gidiyorum. VAR'a gittik. İzle abicim. Bak Fenerbahçeli oyuncu geliyor. Çalım yaparken topu oraya alıyor. Galatasaraylı gelince bak şimdi ne yapıyor bak. Bak. Gördün mü? Böğrüne, böğrüne dirseği atıyor. Bu adamı öldürmeye teşebbüs bu ya. Bak bak bir de kendini yere atıyor terbiyesiz. Bak net sarı kart bu ya. Başka pozisyondan izlemeye geliyoruz. Fenerbahçeli oyuncuya sarı kart kardeşim direkt. Bak buna sarı kart. Sonraki top Galatasaray'da. Serbest vuruş. Doğru karar. Gördünüz mü? Allah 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 Allah, koş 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 koş, pozisyonun içindeyim. Icardi. Icardi aldı. Havadan bir top. Sane. Leroy Sané. Acele et, pozisyon var orada. Ne olmuş bakalım izleyelim. Galatasaraylı oyuncu mükemmel bir çalım. Offside mı değil mi? Orada bir şey var. Bir şey olmuş. Gol olmuş ama öncesinde bir şey var. Bir VAR'a gitmek istiyorum. Offside çizgisini belirlemek için hareket ettir diyor gençler. Bu ne? VAR'ın yaptığı işlere bak. Bakayım. <laughs> Offside çizgisi çekiyorum. Yayıncı kuruluş şeysi varısı. VAR'ındaki gibi. Galatasaraylı oyuncu offside mı değil mi? Bakayım. Yalnız böyle de yapsam offside. Böyle de yapsam offside. Her türlü offside de Galatasaraylı oyuncu. Tamam, offside diyoruz. Doğru karar. Ne kadar oynasak da <laughs> hak yerini buluyor yani. <laughs> Koş koş koş. Ve maç bitiyor. 1-0. Galatasaray kazanıyor Fenerbahçe karşısında. Oy çok eğlendim ya gençler, öyle böyle değil. Çok zevkliydi. Hiç, ben o şeyi hiç beklemiyordum. Offside çizgisini <laughs> kafasını. Bir de devre arası telefon geldi ya bana. Alo, gizemli bir şahıstan. Bal Ligi'nde skorumuz 10 üzerinden 8.5, gayet güzel. Sonraki lig diyoruz. 3. lig. Yey, 100 tane puan kazandık. 5 tane de güçlendirici kazandık. Ağrı Ali Beyköy maçı varmış. Oyna diyoruz kardeşim. Antrenmana devam et. Gerek yok. Tamam, yeter bu kadar. Maç başlıyor. Ve mücadele başlıyor. Ali Beyköy ve Ağrı mücadelesi. Aha, pozisyon var. Pozisyon var, izleyelim.
Offside mi o? Bir dakika. Bir VAR'a gidelim kardeşim. Aha, offside mı değil mi? Ha, kale bu tarafmış, pardon. Tamam. Defans burada. Şimdi düzgün offside çizgisi bu. Adam offside'da normalde. Offside çizgisini bu kadar ileri alabiliyorum ya. Ya bu her türlü offside kardeşim. Kimsenin hakkını yemeyelim. Offside, offside. Offside. Offside kardeşim. Gol geçersiz. Devam ki. Dur dur dur. Koş koş koş. Yetişemiyorum. Hızım azaldı. Hızım azaldı. Puan alayım. Aha, atak var. Atak var ve gol. Gol mü? Golü inceleyeceğiz. Bir dakika. Aa, gol olduktan sonra ya adam vurduktan sonra faul var kardeşim. Hem penaltı hem gol. Hem penaltı hem gol. VAR'a gidelim. VAR'a gidelim. Burada ilginç bir karar vermem gerekiyor, tamam mı? Zoom yap. Zoomla babam. Bak şimdi. Oyuncu şutu atıyor. Attıktan sonra ayağa müdahale var. Hem penaltı hem gol. Hadi bakalım. Hem penaltı hem gol bu. Şu oyuncuya, bu oyuncuya sarı mı vereceğiz, kırmızı mı şimdi? Bir dakika. Şutu atıyor. Müdahale sert, arkadan sayılır. Ben bir şey söyleyeyim mi? Dikkatle izleyin babayı bak. Sana kırmızı kart gösteriyorum. Ali Beyköy diyorum. Ve gol diyorum. Aha, kırmızı kart fazla oldu. Adil olmadı çok. Tamam, sarı da olabilirdi ama yani sana göre bana göre kardeşim biraz grili. Evet, ikinci 45 dakika başlıyor. Gol oldu. 2-0 öne geçiyor Ali Beyköy. Koşamıyorum, koşamıyorum. Pozisyonun içerisine giremiyorum. Geldim, geldim. Acaba orada ne oldu bir izleyelim. Bismillah. Topu almış. Ne olmuş? Ha? Ne ki bu? VAR'a gidelim. Ya ne kadar çok VAR'a gidiyorsun. VAR'a git kardeşim, zoom yap. Ne olmuş orada bakayım? Orada bir kafaya çıkılmış. O ne yapıyor ya? Top yok ki ortada. Ha, top nerede şu an? Ha, şu en gizlen taraftaki göğsüyle indiriyor. Öbür eleman havaya vuruyor, şut atıyor. Bizim elemanın, yani siyahlının önüne düşüyor. E ne bu? Bakayım, evet, top bak tam dediğim gibi göğsüyle indirmiş. Bizim eleman <laughs> ya var ya, şu açıdan da hiç görünmüyor, bakar mısınız? Bak bak bak. Baba hiçbir şey görünmüyor. Şu kameraya bak, adam kepçelemiş topu ya. Tokat atmış. Osmanlı tokadı geçirmiş topa. Siyahlı olan. What? Bir de kaçıyor oradan ya. Siyahlı olan elle oynuyor. Sarı kart. Top Ali Beyköy'de. Penaltı. Ve gol. Ve gol işte bu. Hadi başladı mücadele. Koş koş koş. Ama yetişemiyorum ben. Hızım azaldı, hızım. Haydi bakalım. 3-0 Ali Beyköy önde. Pozisyonu izleyelim şimdi. Oy, bu ne? Adam takla attı. Ama VAR'a gidelim, adettendir. <laughs> <laughs> Kendi başıma hiç karar veremiyorum. Bana ama VAR'a gitmeyi sevdiğim için gidiyorum ya. İzlemesi zevkli oluyor. Şimdi Ali Beyköylü oyuncu sevgili Mahmut almış topu. Tam giderken bizim eleman topla ilgisi yok. Hocam topa değmiyor siyahlı oyuncu. Hocam bu var ya bu. Bu net sarı kart. Siyahlı oyuncuya sarı kart vereceğiz kardeşim. Al bakayım sana. Sarı kart veriyorum. Sonraki diyorum. Ali Beyköy diyorum. Serbest vuruş diyorum. Ve kullanıldı serbest vuruş. Kararlarımın hepsi gayet güzel görüyorsunuz. Pozisyonun içine girelim. Ve maç bitiyor. Hakemler futbol maçında kronometre mi kullanır, cep telefonu mu? Tabii ki kronometre. Diğer bilgi testi yapıyoruz. Çok güzel bu. Oyuncular yaralandığında müdahale eder mi? Hakem 911 arıyor. Hakem oyunu durdurur ve sağlık ekibini çağırır tabii ki. Neymar Junior nereli? Brezilya. Devam, hızlı hızlı hızlandırılmıştır. Futbolda kaç oyuncu değişikliği yapılabilir? 5 kardeşim. Güzel. Buffon hangi takımın efsanesi? Tabii ki Juventus. Ve 100 para topluyoruz. Güzel, bu testlerle bana gel. Ama bir telefon daha geldi. Alo.
Alo merhaba, Çankayalı oyuncuya kırmızı kart ver.
Ne yapayım, ne yapayım?
Çankayalı oyuncuya kırmızı kart ver.
Kimsin kardeşim sen? Nereden buluyorsunuz benim numaram niye böyle dağılmış ya? Devre arasındayım şu an ben.
Tamam, para vereceğiz kardeşim.
Ya bırak, kapat. Kapat. Kaç vereceğim?
Ya çok... 120 bin dolar.
Çankaya'ya yakın. Kart, kırmızı kart gösterirsem kaç para vereceğim?
120 bin dolar.
Şaka yapıyorum.
Evet, yapmıyorum. Gerçek. 120 bin anında.
120 mi?
Cash. Nakit.
Of, 120 bin dolar.
Evet. Ne dedin?
Tamam, hadi babangile selam söyle hadi. Hadi bay bay.
Aleykümselam. Evet.
Ya sırf gençler kızmayın. Sırf merakımdan kabul ettim. Hadi bakalım. Mücadele başlıyor. Bakalım neler olacak. Çankaya'dan bir oyuncu kırmızı görecek bizden. Yapacak bir şey yok. Aa! Sahaya birisi bomba attı. Ne oluyor? Ne oluyor şu an, yangın var. Ne oluyor ya? Dur bakayım, bir kafa vuruşu var. Gol değil bu. Bu gol değil. Eğer bunu soruyorsan gol değil. Adam çizginin üstünde çeviriyor. Sonraki hakem atışı gol. Gol değil, hakem atışı. Ay, golmüş. Ne oluyor? Tamam devam. Dur, yanlış kararlar vermeye başladım ben. Çok etki altındayım şu an. İyi gidiyoruz. Çankaya'dan bir oyuncuya kırmızı göstermem lazım. Çankaya'dan bir oyuncu kırmızı. Çankaya'dan bir oyuncu. Acele et, pozisyon var. Dur bakayım. Ne olmuş orada? Ne olmuş burada? Yaklaştır. Şimdi Çayeli'li oyuncu giderken adam ayağını çekiyor. Tamam, faul yok. Burada ooo, Çankayalı oyuncu adama çok sert vurmuş. Çankayalı oyuncuya kırmızı göstermem lazım hemen. Hiç etki altında değilim şu an. Çankayalı oyuncu. Sana var ya, sana.
Kırmızı kart kardeşim, çok sert daldın. Kırmızıyı çay elinde serbest vuruş kullansınlar.
Görevi yaptık ya. Hani param nerede param?
Paramı verin hemen, maçın içinde bana para. <laughs> İyi bal atıyorum, paramı verin bana. Acele et. O ne? Taç atışı kontrol, nasıl yetişeceğim oraya ben? Oraya nasıl yetişeceğim ya? Yetişemedin diyor bir de. Şu altın düdüğe nasıl? Ne alaka? Ne maç bitiyor? Tamam bitti. Yeah, 195 paramız var, 195. Güzel. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Süper bir like bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazın gençler. Sizi seviyorum. Görüşürüz.